ELAZIĞ'DA DEVAM EDEN HASAR TESPİT ÇALIŞMALARINDA TOPLAMDA 20.294 BİNA İNCELENİRKEN İNCELENEN BİNALARDAN 4.462'SİNİN AĞIR HASARLI OLDUĞU TESPİT EDİLDİ. Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler dolayısıyla Elazığ'da hasar alan konutların teslim çalışmaları devam ediyor. 6 Şubat sonrası Elazığ merkez ve ilçelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından yürütülen hasar tespit çalışmalarında bugüne kadar 20.294 konutta inceleme yapıldı. Elazığ'da inceleme yapılan binalardan 4.462'si ağır hasarlı, 54'ü acil yıkılacak, 409'u orta hasarlı, 6.116'sı az hasarlı, 8.568'i de hasarsız olarak tespit edildi. Yapılan çalışmalarda ilçelerdeki son durum da ortaya çıktı. Ağın ilçesinde incelemesi yapılan 16 binadan 4'ü, Alacakaya'da 342 konuttan 170'i, Arıcak'ta 418 konuttan 94'ü, Baskil'de 419 konuttan 232'si, Karakoçan'da 461 konuttan 114'ü, Keban'da 38 konuttan 16'sı, Kovancılar'da 855 konuttan 277'si, Maden'de 434 konuttan 130'u, Palu'da 735 konuttan 474'ü, Sivrice ilçesinde ise 358 konuttan 125'i ağır hasarlı olarak tespit edildi. Şehir merkezinde ise 15.755 konutta inceleme yapıldı. İncelemede 32 binanın acil yıkılacak, bunlardan 8 tanesinin minare olduğu, 2826'sının ağır hasarlı, 335'inin orta, 4948'inin az, 7061'inin ise hasarsız olduğu öğrenildi.